Mevsimler dramasının ısındırıcı kısmındayız şimdi. Bahar rondosu çalışmamızı gerçekleştireceğiz. İlk ben söyleyeceğim, daha sonra çocuktan da benimle beraber tekrar etmesini isteyeceğim ve daha bu şekilde bireyden gruba ilerleyen şekilde çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Sana doğru döneyim biraz, beni rahat gör. Evet, başlıyorum şimdi. Küçücük bir tohumdum, toprağımda uyurdum. Küçücük bir tohumdum, toprağımda uyurdum. Yağmura doydum, doydum, doydum. Güneşi de gördüm, gördüm, gördüm. Yağmura doydum, doydum, doydum. Güneşi de gördüm, gördüm, gördüm. Bak nasıl da büyüdüm, bak nasıl da büyüdüm. Rengarenk yapraklarım gece olunca kapanır. Rengarenk yapraklarım gece olunca kapanır. Bahar da geldi, geldi, geldi. Çiçekler açtı, açtı, açtı. Bahar da geldi, geldi, geldi. Çiçekler açtı, açtı, açtı. Her yer renklere boyandı.
Şimdi koyalım. Hadi dans ederek başlıyoruz. Yağmur düşürdü.
Şimdi de.
Dans edin.
Aa, düşüyor.
Sinem de düşürdü. Ben de düşürdüm. Karlı bir kış günüydü. Yeryüzü bembeyaz bir örtüyle kaplanmıştı ve çok soğuktu. Bu soğukta oradan oraya uçuşan kar tanesi
Havalar ısınana kadar geçeyim bari şu köşeye. Çok yoruldum.
dedi. Bu sırada toprağın altındaki tohum havaların yavaş yavaş ısınmaya başlaması ve nihayet yeryüzüne çıkma zamanı yaklaşması için çok heyecanlıydı.
İlkbahar gelene kadar daha çok var. Heyecandan yerimde duramıyorum. Bari biraz şarkı söyleyeyim.
Dedi ve onu duyan kar tanesi de ona eşlik ederek tohum şarkısını söylemeye başladılar. Minicik bir tohum toprağın altında ıslanmış yağmurlarla ayağını uzatmış. Tohumumuz ayağını uzatıyor, biz de ona eşlik ediyoruz. Evet. Bu minicik tohum biraz üşüyünce çıkmak için güneşe parmağını kaldırmış.
Evet, parmağını kaldırıyor. Tohumumuz artık çıkmak istiyor. Evet, şimdi devam edelim. Ve minicik tohum toprağın üstünde sarılmak için güneş kollarını açmış. Evet, tohumumuz kollarını açıyor. Evet, artık yeryüzüne çıkmak istiyor. Şarkının ardından artık havalarda ısınmaya başlamıştı. Kar tanesi yerinden kalkıp tohuma
Gelecek kış görüşmek üzere tohum kardeş.
dedi ve eriyerek kayboldu. Minik tohum sıcaklığı iyice hissetti ve nihayet başını topraktan çıkarttı.
İlkbahar gel- gerçekten gelmiş. Her yer ne kadar güzel.
Kuşlar da mutlulukla uçuyordu.
Merhaba tohum kardeş.
Merhaba.
Çiçekler ise adeta dans ediyordu. Minik tohum da büyüyordu. Kocaman bir dalı oldu. Sonra bir dalı daha oldu. Ve dalları çiçek açtı. Minik tohum artık kocaman bir ağaç olmuştu. Dalları da büyüdü, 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 meyve verdi. Bu sırada yaz geldi. Hava o kadar sıcaktı ki güneş bile kendi sıcaklığından bunalmıştı.
Merhaba ağaç kardeş. Elmaların ne kadar da gözüküyor. Bir tane ne kadar da güzel gözüküyor. Bir tanesini alabilir miyim?
Tabii ki güneş kardeş. Dur sana en güzel elma vereyim.
Dedi ve meyveyi güneşe uzatarak verdi. Güneş
Çok teşekkürler ağaç kardeş. Hem serinlemiş oldum. Görüşmek üzere.
dedi ve meyvesini yiyip bir yandan da yaz günlerini yavaş yavaş tamamladı ve uzaklaşmaya başladı. Yağmurlar başlamıştı. Kuvvetli rüzgar ise ağacın iri dallarını bile sallıyordu. Sonbahar buradaydı. Sararan yapraklar bir o yana bir bu yana uçuyorlardı. Derken minik bir tohum yere düştü. Sararan yaprakların arasında bir o yana bir bu yana savruluyordu. Kuytu bir yere bıraktı rüzgar tohumu. Yoksa bütün kış ne yapardı? Minik tohum sıcacık yuvasına çekildi ve uykuya daldı. Ta ki ilkbahara kadar.
Evet, mevsimler dramamızı tamamladık. Nasıl geçti?
Çok
Çok
Beğendiniz mi?
güzeldi.
güzeldi. Çok güzeldi.
Evet, çok beğendim.
Ee, en sevdiğiniz kısım hangisi oldu?
Benim e, sonbahar oldu çünkü orada yeni bir tohum çıkıyor.
Ee,
Evet.
Yeniden bir ağaç olacak.
Evet. Senin Yağmur?
Benim de galiba sonbaharda daha eğlenceli ve daha yoğundu bence. Çok güzeldi.
Hmm, sevdiniz. Senin?
Evet.
Ee, benim de aslında sonbahardı. Çünkü oradan yeni bir tohum çıkacak ve büyük bir ağaç olacak.
Hı hı. Herkes sonbaharda çok eğlenmiş.
Evet, çok eğlenceliydi.
Evet.
Hmm, ben de çok sevdim. Peki dramada en sevdiğiniz karakter hangisi oldu?
Ağaç.
Kostüm giydiniz ya hani. Aa, <laughs> sen kendi karakterini sevdin.
Ağaç.
Sen Yağmur?
Ben tüm karakterleri seçtim. Hepsi birbirinden güzeldi.
En sevdiğin?
En sevdiğim bence yine ağaç çünkü tüm şey de oradaydı.
<laughs>
İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Evet, ana karakterimiz. Senin Sinem?
Evet.
Benim de ağaç çünkü ana karakter sonuçta.
Evet, onu sevdiniz.
Hı hı.
Tamam. Peki e, buna göre, dramamıza göre mevsimlerimiz nelermiş bir sayabilir miyiz hep birlikte acaba? İlk önce ilkbahar,
Var.
Bahar, yaz, sonbahar, kış.
Son yaz, sonbahar, kış.
kış. Evet. Peki siz bir mevsim olsanız hangisi olurdunuz?
Yaz.
Sen?
Yaz.
Yaz.
Peki neden Baran?
Ee, çünkü yaz mevsimini çok seviyorum. Her yer sıcak oluyor.
Hı, neler yapıyorsun mesela yaz?
Dondurma yiyorum.
Başka?
Ee, tatile gidiyorum.
Başka?
Ondan sonra okullar kapanıyor.
Hı, hava sıcak oluyor.
Aha. Sonra havuza gidiyoruz.
Evet.
<laughs>
Peki senin Yağmur?
Ee, Benim de yine yaz.
Neden yaz?
Ee, Çünkü nasıl desem her yer e, e, ağaçlar elma veriyor, hava açıyor, herkes dışarıda oluyor.
Evet.
Cıvıl cıvıl kuş sesleri geliyor. Sonrasında <laughs> okullar kapanıyor, çocuklara tatil oluyor.
Tatil.
Yani yazın bir sürü güzel yanı var.
Evet, dinleniyoruz. Evet. Peki senin neden Sinem?
Benim için de aslında aynıları. Ee, dışarısı çok güzel oluyor. Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor. Mesela tatile gidiyoruz, tatil oluyor, okullar kapanıyor. Yani dışarısı hava çok güzel oluyor. Ben o yüzden yazı çok seviyorum.
Hmm, peki. Peki canlandırdığımız karakterleri sevdiniz mi? Siz seçseydiniz hangi kostümü giyip hangisini canlandırmak isterdiniz? Baran sen?
Yağmur.
Yağmur'a. Neden?
Çünkü en kolayı.
<laughs> Sen Yağmur?
Bence hepsi zordu. O yüzden yani hepsi çok güzeldi. Hepsini canlandırmak isterdim.
Bir tanesini seçsen böyle hangisini canlandırmak isterdin?
Bir tanesini seçsem ağaç canlandırabilirdim.
Hmm, sen peki Sinem?
Ben çiçek olmak isterdim.
Çiçek olmak isterdin. Peki neden?
Ee, çünkü çiçekler ilkbaharda, yazında her zaman olan ve çok güzel kokan şeyler.
Evet. Teşekkür ederim. Dramamızı çok güzel canlandırdınız.
Teşekkür ederim.
Dramamız bitti. <laughs>
Şimdi mevsimler dramamızın rahatlama kısmındayız. İlk olarak çocuğa rahat edebileceği bir ortam hazırladık ve, ve oraya uzanmasını sağladık. Daha sonra etkinliğimize geçiyoruz. Şu şekilde mevsimleri canlandırdığımız kavanozlarımız var. Ee, ilk olarak bu kavanozları çocuğa göstererek çocukta hangi mevsimi e, ele aldığını anlatmasını istiyoruz. Evet.
Evet, bu sonbahar mevsimini hatırlatıyor bana.
Evet, şimdi senden sonbahar mevsiminde bu kavanozun içinde yer almanı ve daha sonra bize hayalini anlatmanı istiyoruz.
Ee, bir sonbahar günü evden dışarıya çıktığımda e, hafif bir yağmur yağıyordu ve ben şemsiyemi açıp e, biraz yağmurun altında yürümeye başladım ve ağaçtan dökülen e, yapraklar yaprakların üzerine basmaya başladım. Onların çıtırtısını dinlemeye başladım. Çok güzel bir gündü.
Evet, tamam. Şimdi kavanozumuzu aldık. Diğer mevsimimizi, mevsimimizi canlandırdığımız kavanozla ilerliyoruz. Peki bu mevsim sence hangisi?
Kış mevsimini bana hatırlatıyor.
Evet.
Ee, evden dışarıya çıktığımda e, artık karın yağması du- e, durmuştu ve biz arkadaşlarımızla kardan adam yapmaya başladık.
Evet.
Ee,
Kardan adama neler taktınız?
Kardan adamın burnuna e, havuç taktık, e, atkı taktık ve sonra şapka taktık. Çok güzel bir gündü.
Evet, sen atkı ve şapkanı takmış mıydın?
Evet, evden çıkarken e, montumu, e, atkımı ve şapkamı takmıştım. Hava çok soğuk olduğu için.
Evet, tamam. Diğer mevsimimizle devam ediyoruz. Evet, bu hangi mevsim?
Bu ilkbahar mevsimini hatırlatıyor bana.
Tamam. Şimdi hayalin nedir?
Ay- Ailecek e, pikniğe gitmeye karar verdik ve sepetlerimizi hazırlayıp e, yeşillik bir alana gittik. Orman gibi bir yer.
Evet.
Orada, evet orada çiçekler vardı, yeşillikti, her yer çok güzeldi.
Çiçekler var mıydı?
Bütün çocuklar oynuyordu, top oynadık, ip atladık. Yine çok güzel bir gündü.
Evet, tamam. Bir diğer mevsimimiz.
Bu bana yazı hatırlatıyor.
Evet, hayalin ne peki?
Hayalim e, denize gittik ailecek yine.
Evet.
E, e, plajda birazcık güneşlendik. Güneş çok güzeldi.
Evet. Hava çok sıcak mıydı?
Sonrasında çok sıcaktı. Sonra e, denize girmeye karar verdik.
Evet.
Ve birazdan da yüzmek için e, denize doğru gitm- gidiyoruz.
Evet, denizden çıktınız daha sonra kumlarla oynadınız mı orada?
Evet, oyuncaklarımızla oynadık.
Kumdan kale yapmış olabilir misiniz?
Evet, evet yaptık.
Evet, daha sonra da eve doğru gittiniz.
Evet, çok güzel bir gündü.
Tamamdır. Evet. Rahatlama çalışmamız da bu şekildeydi.
Mevsimler Draması'nın değerlendirme bölümündeyiz. Bir adet çarkımız var. E, çarkın üzerinde dört mevsimin fotoğrafı var. Her mevsimle alakalı da ipe karışık halde dizdiğimiz kartlarımız var. E, çarkta çıkan mevsime göre uygun kartı çarka yerleştireceğiz. Şimdi e, çocuğumuzdan bunu yerleştirmesini istiyoruz. İlk önce çarkı çevirecek. Çevir bakalım. Evet. Sana kış geldi.
Kış.
Kış mevsimini sever misin?
Evet.
Evet, şimdi kışın neler yaparız?
Kışın kar yağar.
Evet. Bunu o tam oraya tak.
Ee, mont giyeriz.
Evet, kalın kıyafetler giyeriz. Başka?
Ee, şapka takarız.
Evet. Tak.
Atkı takarız.
Evet.
Bu kadar.
Tamam. Kartlarımızda kışla ilgili kartlar bunlardı. Şimdi çevirelim tekrardan. Ay. Bir daha çevir. Biraz yamuk çevirdim. Evet, şimdi ne geldi?
Yaz mevsimi.
Evet, yaz mevsimi.
Yazın e, tatile gideriz.
Evet.
E, dondurma yeriz.
Evet.
E, güneş çıkar.
Evet.
Kısa kollu giyeriz.
Evet, tamam. Şimdi tekrardan çevirelim bakalım bu sefer hangi mevsim çıkacak. Ay, bir daha çevir. Bu. Evet, şimdi sonbahar
Şimdi sonbahar. Sonbaharda e, yapraklar döker.
dökülür.
E, e, şemsiye kullanırız.
Evet.
Yağmurluk giyeriz.
Evet. Yağmur.
Yağmur yağar.
Evet. Şöyle şuraya da. Evet. Son bir mevsimimiz kaldı.
Bu kadar.
Onu çevirmeye gerek yok.
O da
O da ilkbahar mevsimi. İlkbaharda neler yaparmışız?
çiçekler açar.
Evet.
Kuşlar öter.
Yeter.
E, pikniğe gideriz ailecek.
Evet.
Gökkuşağı çıkar.
Evet. Çarkımızı bu şekilde doldurduk.